Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz anne? Bugün Antalya'nın en büyük açık hava oyun parkına gidiyoruz. Kızlar hazır mısınız? Hı hı. Evet, Sizin mi? için yorucu bir gün olacak. Evet Sürpriz olsun arkadaşlara. Hadi arabaya binelim gidelim. Evet arkadaşlar biz yine <laughs> Masal Ağacı Tiyatrosu'na geldik. dinlemeye çalışıyor. Lütfen siz de Kızlar orada bakın. Oturuyorlar. <laughs> <laughs> Masal acı tiyatrosuna geldik. Çok güzel oluyor. Biliyorsunuz Yatmış. önceki videolarımızdan da. Evet. Ya. Tamamızda yatmak. Evet, doğru. Birazcık fazla uyumak. Bazı hayvanlar kış uykusuna yatıyor, değil mi? Sonra uyuyorlar. Kışın böyle yorgunluğunu atıyorlar. Yaza çok dinç oluyorlar falan filan. Evet bizim bu ayıcık ama çok sesli horluyormuş ve bizim bu komşu tıkareciyi çok rahatsız ediyormuş. Hep beraber bir horlayalım bakalım. <gülüyor> <gülüyor> ben de <oraya> <laughs> Evet aynen bu şekilde sesli sesli horluyormuş. Çok rahatsız oluyormuş fareci. Farecik ne ders çalışabiliyormuş. Ne kitap okuyabiliyormuş. Ne de oyun oynayabiliyormuş. Çok rahatsız oluyormuş bu sesler. Çünkü şey odaklanıyormuş konuda deniz su faydası. Benim artık bu uyandırmam gerekiyor. Çünkü yaz geldi, çiçekler açtı. Arılar hatta bu çiçeklerden bal bile yaptı ama bu ayı hala uyanmadı demiş. Ve düşmüş bu ayı uyandırmak için bazı yollara. Mağaranın önüne gidiyor ama horladığı için bu fareyi hemen horlamasıyla geri fırlatıyor. Gidiyor davul alıyor evinden, davul çalıyor ama tabii bu ayı kocaman bir ayı olduğu için uyanmıyor. Sonrasında düşünüyor, düşünüyor. Gel bakalım gel bu karecik sonrasında neler yapıyor. Evet bana iki tane arkadaşım gerekiyor. Sizce sadece parmak kaldı. Ben. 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 ben deniyorum. Ben deniyorum. Ben, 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 sen ben. ben. ben deniyorum. Ben Gel bakalım. İsmin ne? Mira'ya bir alkış alabilir. Açılın sen oradan. Evet Miray masalda bize Ana. yardımcı olacak. Ayıcık. Ayıcık uyuyacak şimdi. Asla şey. uyanma. Evet. evet bir Merhaba. Tamam. Ben de. Evet bir de bana farecik gerekiyor. Çok yüksek sesle konuşabildim. Ben. Alaça, alaşlık yapabilecek misin? Seni başka bir bulut falan yapsa olur mu? Fare. Tamam peki fare olalım bakalım. Bizim bu fare çok yüksek sesle konuşması gerekiyor. O yüzden söyledim ben sana. Evet fareci kapının önüne gidiyor. Mağaranın kapısının önüne ve bağırıyor. Şimdi sessiz oluyoruz. Ayıcık uyan diye bağırır mısın? Ayıcık uyan diye. Bağır Tabii ayıcık bu sesle uyanır mı sizce? Sonra Faretik diyor ki Elbisele. ben bir bakalım. Hayır bu bir fare. Bu bir fare bak. İşte fare. Bizim bu fare diyor ki <laughs> Allah. Allah sen de şu anda. Allah şimdi, şimdi sen yaptın. Sen yaptın. Sen yaptın. Sen yaptın. Sen yaptın. Bakalım. evet farecik gel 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 gel. Hop Şimdi isyanet böyle uyanmıyor, işte uyanmıyor. Uyanmıyor, uyanmıyor. Ben gideyim de arkadaşlarından yardım isteyeyim. Evet farecik arkadaşlarını bulmak için düşmüş yola. Yoldayken <laughs> aklına bir fikri geliyor. Kimden yardım alabilirim? En yakın arkadaşım Kimden yardım istemeye gidiyor. Yürü bakalım. Ata bütün yolu yürü. Tamam mı? Şey, bir şey, mi, şey, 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 mi? Şey, yani şey, mi? Evet, gerekiyor? Ben, ben de mi Ben. <laughs> bir şey evet. ben Hayır, Emine. <laughs> Emine Sare. Gel bakalım. Dur şöyle. Parmak Ne Ne Sari'ye de bir alkış alabilir miyiz? Evet. Pari'cik sesleniyor Kirpici'ye. Kirpici'k merhaba. Yüksek sesle ata. Kirpici'k de merhaba diyor. Merhaba. Niye böyle nefes nefese kaldı? Söyle. Merhaba. Paris'te durumu anlatıyor. Benim bir komşum var ayıcık. Onu uyandırmam gerekiyor. <laughs> Atacık bizim için biraz daha yüksek sesle söyleyebilir misin bunlara? Bağır Bana yardım edebilir misin? Kepicik <laughs> de diyor ki tabii ki yardım ederim. <laughs> Hadi gidip onu yandıralım. Sonra mağaranın yolunu tutuyorlar. Mağaranın yolunu tutuyorlar ve mağaranın işte önüne geliyorlar. Sonrasında ben 3'e kadar sayacağım. Ayıcık uyan diye bağıracağız ama ayıcık uyanmayacak. Anlaştık mı? 1, 2, 3. Ayıcık Uyanmıyor. Bir daha bağıralım. Ayı. Aya! Ama bizim köyde tabii ki de ne yapıyor? Uyanmıyor. Sonrasında farecik diyor ki, uyanmıyor işte, uyanmıyor. Uyanmıyor, uyanmıyor. Kitçete diyor ki, benim bir fikrim daha var. Benim bir fikrim daha var. Ormandaki Ormandaki diğer arkadaşlarımıza. Ormandaki diğer arkadaşlarımıza. Yardım isteyebiliriz. Hadi konuları bulalım. Arkadaşlarını bulmaya gitmişler. Öncelikle kurtun evine gidiyorlar. Kurttan yardım isteyebilmek için. Çünkü kurtun sesi çok yüf, değil mi? Oo, kurtlar nasıl oluyor? Aya bu şekilde ulması için kurtla davet ediyorlar. Ben ben ben. Oturuyoruz. Evet. Otururcaz, şey otururcaz. Sen ne olcaksın? Oturmaya gerek yok. Tamam, kuşumuz sığındı. Buradan vuruyorsun. Ben, ben, evet. ben. Ben, ben, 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 ben. <gülüyor> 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 Hayır, bu evet. sonrasında kurtun evinin önüne geliyorlar. Kapıyı çalıyorlar. bakalım. Kim o? o Bravo. Kapıyı aç bakalım. Yavaş yavaş. O da anlat bakalım de. Pareci kutrede anlatmaya başlıyor. Benim komşum var. Ay gül. Komşum. O da yanıma gelmiyor. yardım ederim. Böyle hadi onu yavralam. Hiç de, de yok kaç arkadaşımız daha alacağız. Anne. O yüzden onları bulmak için tekrar Anne Evet, gel. Doğru çıkmadı. evdeki gibi halacım. Ama o <laughs> zaman <gülüyor gülüyor>. <laughs>. gerekiyor. Şimdi bir <laughs>. Ben jenero oynuyor. Ben. Ben jenero oynuyor. Herkes kalmadı kaldı. Sen onla hadi. Evet sonra yolda 3 tane çok tatlı arkadaşla karşılaşıyorlar. Kalın, kalın. E, tane e, kalın, bir tane simler. Bir tane tavşan. Bali ben mi pardon. Oh, pardon. Oh, Allah. Ben o, ben her zaman gibi mini. Ayşe, bu <laughs> oh, harika. Evet arkadaşlar biraz daha sesli. bu arkadaşlar da oyun oynarken görüyorlar. Hemen sesleniyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Bize yardım eder misiniz? Rica. Onlar da o kadar yardım sever ki dinlemeden tabii ki de diyorlar ve peşine düşüyorlar. Tabii ki de değil. Sonra ama Sincap dönüp diyor ki arkadaşlar Tamam olay böyle de Biz neden yardım istemiyoruz? Hadi gidip onlar yardım isteyelim. Aslan ben. Aslanın evine doğru gidiyorlar. Aslan benim. Aslan, Aslan benim. Aslan, ben. Aslan ben. Aslan ben. Aslan ben. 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 Durumu anlatıyorlar. İşte ayıcık var, uyanmıyor, bilmem ne falan. Sonra bize yardım eder misin diye 3 kadar sayacağım. Bir, iki, üç. Bize, bize yardım eder misin? Misiniz? Aslan da diyor ki diğer arkadaşlara da haber verip yardım ederim. Söyle diğer arkadaşlara da haber verin. verip yardım ederim. Yardım ederim. Yardım ederim. Hemen. Bade çalmak. Bade çalmak lazım. Geliyor, geliyor. Bade buraya gel Buraya gel buraya gel, Otur, bari gel. Evet bir saat, bir Sonra bunu duyan Az geliyor Bu duyan Bunu duyan şimdi eşek geliyor Sonrasında <laughs> hep beraber el tutuşuyorlar Tutuş bakalım el ele Aslanı ortaya al. Evet tutuş el ele emine geldiniz Tamam sen de dur ortada gel. Tekrar gelin. Evet gel gel gel. Tutuş el ele. Evet şimdi arkada. Her yeri bekleyin. Geziniyorum. Yüze kadar sayacağız ve çığlık atacağız. Bu sefer ayıcık uyanacak. Yani Miray uyanacak. Etrafta ne oluyor ne oluyor diye geçecek. Anlaştık mı? Sayıyorum bir. ama sen uyanmadın <laughs> ama sen uyanmadın ayıcık da böyle yap ne yap böyle ne de uyanmadın mı çok özür dilerim fareci lütfen beni affet orada dikkatli olacağım. Hadi daha, da daha aç kuruyuz. Hayır dedi. Önemli de. değil. Ağır, ben sarılıyorlar. De. Bu masal da böyle bitmiş. Hadi telefon gelecek. Gelatinli ailemizde. E Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp çintire basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. kalın. Bay Kendinize iyi bakın.